Cümleten selamünaleyküm sevgili Ergunay Sarı kanalı izleyicileri. Cümleten herkes kanalıma ve bugünkü videoma hoş geldi sevgili dostlarım. Takibiniz için herkese çok teşekkür ederim. Sayenizde 2800 aboneye geçtik arkadaşlar. İnşallah dahası nicesi 2800 değil 28 bin lira, 280 bin lira arkadaşlar. Onun için herkese teşekkür, emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum. Evet arkadaşlar, sizlerle bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Görüyorsunuz 4 dakikada 4 mevsim yaşanıyor. Hava çok güzeldi, bir video çekeyim dedim ama gene kararmaya başladı. Artık alıştınız Hollanda'nın havasına. Ben kısaca bugün ne yapacağımızı anlatacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar, yavruların şurada su eğitiminden, çıkış eğitiminden, giriş eğitiminden, ne bileyim havada uçum eğitiminden, tekrardan içeri çağırış eğitimlerinin hepsini yaptık arkadaşlar. Şimdi bunu ne kadar erken yaparsanız o kadar iyi olur arkadaşlar. Bakınız burada benim yarış dediğim antrenman sandıklarım var arkadaşlar. Görüyorsunuz kuş buradan şöyle giriyor. Buradan da böyle salıyorum arkadaşlar. Çıkıyorlar. Bunlar tamamen kendi yapımım. Şimdi arkadaşlar yavrular özellikle bu sandıklara girdiği zaman ilk girdiklerinde çok aşırı bir stres yaparlar. Bunu da siz eğer böyle bir eğitim vermezseniz sevgili dostlarım sonuçları ne olur? Sonuçları kamyonda veya ilk girdikleri için bu sandıklara götürdüğünüzde yarışa bunlar tamamen stres altında olur ve panik yaparlar arkadaşlar. Çoğu hatta sandıktan çıkmak bile istemezler ve kendilerini strese sokarlar ve bu da kayıplara yol açar arkadaşlar. Şimdi ben size hava bozmadan hemen anlatmaya çalışayım. Şimdi ilk defa yavruları sandıklara koyacağım arkadaşlar. Niye koyacağım? Bu sandıklara hem alışmaları hem de streslerini azaltmaları. Eğer hava biraz müsaade ederse, açık gibi görünüyor ama bakalım, kapının önünden salmayı deneyeceğiz. Bunu her sene yapıyorum arkadaşlar. Eğer siz de yarışıyorsanız, profesyonel yarışıyorsanız bu yavrularınıza bu eğitimi de vermek zorundasınız arkadaşlar. Çünkü sandık gerçekten yavruyu kapalı bir yerde tuttuğu zaman strese sokuyor. Ben de şöyle bakınız, şöyle bir sistem yaptım. Şuraya sabitlemek istiyorum kameramı. Umarım çeker arkadaşlar. Bakınız. İnşallah çekiyordur. Bakayım şöyle. Evet. Çekiyor arkadaşlar. Ben de şimdi birkaç yavrumu içeri atıp sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakınız durumları ne olacak arkadaşlar. Haydi bismillah. Bakınız sevgili dostlar. Umarım kameramız çekiyordur. Bakınız yavruların şimdi hareketlerine bakalım. Böyle 2-2 getiriyorum ki sevgili dostlar, fazla size uzun kamera başında tutmamak için. Bakınız arkadaşlar. Oradan inşallah kamera güzel çekiyordur.
Dediğim gibi bu eğitimi mutlaka vermek zorundasınız arkadaşlar. Çünkü bu tamamen bakınız hayvanların durumuna bakınız. Nasıl stres yapıyorlar arkadaşlar. Rüzgarda felaket olmaya başladı. Arkadaşlar ben izninizle şöyle gördünüz zaten. Ben izninizle videoyu bir pauzaya koyayım. Yani duraksatayım. Çünkü bayağı uzun sürecek. Bir de bir bekleyeceğim biraz hayvanlar alışsın diye. Birazdan görüşelim lütfen. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şöyle bir bakınız arkadaşlar. Teminden beri çok gürültü vardı kuşlarda. Yani sakin değillerdi. Bakınız ben hepsini kattım arkadaşlar. Ben şimdi bunu en az böyle 15-20 dakika bekleyeceğim. Ben de bu sırada arkadaşlar ne yapayım? Kümesi temizleyeyim. Bu arada 4 erkeğimiz var diye büyük erkeğimiz. Bir yaşında olan o sandıkta arkadaşlar, onlar da beyaz sandıkta. Bakınız bunlar hem güneşi yesinler hem de arkadaşlar sandığa azıcık alışsınlar. Ondan sonra eğer durumumuz el verirse arkadaşlar hiç uzaktan değil şöyle kapının önünden arkadaşlar şuradan salmayı deneyeceğiz. Bu tamamen arkadaşlar sandık eğitimi ve kuşların sandıktaki stresini azaltma eğitimi arkadaşlar. Bunu yapmazsanız dediğim gibi çok büyük stres oluyor. Bakınız yerine duramıyorlar. Tabii bunu 3-4 kere yaptığınız zaman kuşlar otomatik olarak sakinleşiyor. Artık alışıyorlar arkadaşlar. Ama ilk seferinde en az öyle 20 dakika sandık içinde bekletiniz. Birazdan görüşelim sevgili dostlarım. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bakınız ben sadece o ufak yavrum burada arkadaşlar. Kümesimi gene her zamanki gibi standart temizledim. Taze sularını koydum arkadaşlar. Şimdi bunlar inanın bana teminden beri ben konuşmaya başlayınca sustular arkadaşlar. Gerçekten çok stresli oluyor yavrular. O yüzden söylüyorum size arkadaşlar, bu gerçekten önemli bir olay. Lütfen siz de eğer yarışıyorsanız bu eğitimi vermeye çalışın. Çünkü dediğim gibi yavru veya posta kuşu ne kadar stressiz olursa arkadaşlar sandık içinde o kadar başarılı olur arkadaşlar. Ben bir 10 dakika daha bekleyeceğim. Ondan sonra çıkacağız kapının önüne, salmayı deneyeceğiz. Birazdan görüşelim. Arkadaşlar cümleten tekrardan merhaba. Bakınız bir 15 dakika oldu arkadaşlar, bekledim. Hava güneş böyle yüzlerine vuruyor arkadaşlar, güzel oluyor. Ama şu içerideki bir gürültüye bir bakın. Strese bir bakın sevgili dostlarım. Görüyorsunuz değil mi? Burada bunun amacı dediğim gibi sandıktaki stresi atmak. Bunlar eke olsa dostlarım bu ekeler hepsi sakin sakin durur orada. Çünkü defalarca belki yüzlerce kez sandığa girmiş oluyorlar. Bakınız hayvanların şöyle görünümlerine, panik halindeler. Ama dediğim gibi gün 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 arkadaşlar neler yaptığımızı gördünüz. Ne gibi eğitimler verdiğimizi gördünüz. Artık bu aşamaya geldik. Tabii bu Ne kadar çabuk olursa arkadaşlar bu o kadar iyi olur. Aslında bunun bir tane daha yolu var. Bu sandıkları kapağı açık şekilde, yani yan tarafı açık şekilde hayvanları daha ufakken koyarsanız kümese çıkarlar girerler içine. Ama ben hem sandıklar kirlenmesin hem de bu şekilde yaptığım için arkadaşlar böyle devam ediyorum. Ben bir 5-10 dakika daha bekleyeyim arkadaşlar. Bayağı sakinleşmeye başladılar. Ondan sonra nasipse kapının önünden bakalım salmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bakınız ben size 20 dakika dedim ama 25 dakikadır kuşlar bunun içinde hala stresteler. Bakınız şöyle biraz konuşalım. Come on, rustig, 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 rustig. Come on, come on, come on. Rustig, rustig, rustig. Bakınız arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Kendilerinde güvende hissetmeleri için biraz böyle normalde çağırdığım gibi çağırıyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi ilkler her zaman zordur. Onun için biraz stres yapıyorlar. Ben şimdi videoya yine bir ara vereyim. Kuşları şu bahçenin oraya çıkaralım arkadaşlar. Ondan sonra salmayı deneyeceğiz ama ilkler zordur. Bakalım belki de nasıl çıkacaklarını hep beraber görelim arkadaşlar. Görüşmek ümidiyle. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bakınız ben kuşları şöyle, benim bahçem burası arkadaşlar. Hemen şuraya çıkardım. Ne yaptık arkadaşlar? Şöyle bir gösterelim. Bakalım nasıl çıkacaklar. İlkler dediğim gibi zordur. Şöyle bir haydi bismillah. Come on, come on. Bakınız arkadaşlar. Çoğu daha bilmiyor arkadaşlar. Şöyle. Evet. Sevgili dostlar. Şöyle kamerayı tutalım. Bakınız. Gördünüz mü arkadaşlar? İlk sefer için fena değil. Gayet güzel çıktılar. Şu anda yavrularımız çok rüzgar olmasına rağmen iyi uçuyor. Bunun içinde Arap da var arkadaşlar. Ben şu sandıklarımı içeri alayım. İçeriden çekmeye devam edelim. Bakınız bu arada benim arka bahçem böyle arkadaşlar. Kümes de orada, görüyorsunuz değil mi? Nasıl çukurda oturuyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Görüşmek ümidiyle. Sevgili dostlarım tekrardan merhaba. Bakınız hayvanlar şu anda havada. Bakınız o sandığın içinde 4 tane o bunların arasındaki öncü erkeklerimiz vardı arkadaşlar. Onlar sandıkta kapalı şu anda. İlk defa şeysiz uçuyorlar. Bakınız bu arada ne geldi? Geldi baş belası arkadaşlar, Doğan. Vallahi geldi arkadaşlar. İnşallah kamera çekiyordur. Vallahi yavrular nerede? Gördünüz mü dostlar? Hemen geldi. Yavrulara bakın, suratlanmaya başladı maşallah arkadaşlar.
Bakmayın havanın böyle olduğuna, gene soğuk. Gene kafamızda bere var. Bu arada araba bakın. İlk defa öncüsüz uçuyorlar yani. Eke kuşsuz uçuyorlar arkadaşlar. Ama maşallah ilk seferine rağmen olmasına rağmen sandıklardan güzel çıktılar. Bakalım arkadaşlar bu ne kadar bunu daha çabuk erken yaparsanız hayvanların tabii hem sandığa adapte olmasını hem de şuradan çıkışta bile hızlarını arttırırsınız arkadaşlar. Çünkü bunu öğrenmeleri lazım. Bunu en az 5-6 kere yapmam lazım arkadaşlar. Söyleyeyim size. O iki yavru da uçuyor. Arap da uçuyor. Araba bak. Nasıl geliyor arkadaşlar bakınız. Öbür grup bakınız yok. Rüzgar felaket yalnız. Ağaçlardan görebilirsiniz sevgili dostlarım. Şöyle tepeden çekelim. Nerede oturduğumu şöyle bir bakın arkadaşlar. Öbür gruba bakın. Arkadaşlar açılmış. Öbür grup gördünüz değil mi arkadaşlar? Hem rüzgar hem de öncüsüz uçtukları için grup açılmaya başladı. Bu arada 10 dakikayı doldurduk gene sevgili dostlarım. Taner'den bir tanesi çıkıp geliyor bakınız arkadaşlar. Ha, gruba bakın arkadaşlar. Beyaz bulutların oradalar. Tabii buraya gelenler iki tane gök biliyorsunuz en küçük olan. Bir tane de Arap var arkadaşlar. Öbür grup nereden çıkıp geliyor bakınız sevgili dostlar. İki evin arasına bakınız. Bak bunları da alacak araya. Umarım iyi çekebiliyorumdur sevgili dostlarım. Maşallah. Şimdi bunlar bir 15 dakika 20 dakika uçsunlar arkadaşlar. Belki ekeleri salarım, belki de hiç salmam. Şöyle takip edelim hep beraber. Geliyorlar. Dediğim gibi 4 dakikada 4 mevsim yaşıyoruz arkadaşlar. Kafamızda bere eksik olmuyor. Bakın ilkilisi nerede? Grup burada. Evet arkadaşlar, temin de anlattığım gibi bu sandık eğitimini gerçekten vermeniz lazım. Gerçekten çok önemli arkadaşlar. Çünkü her zaman söylüyorum, stresli bir kuş asla yarış kazanamaz. Söyleyeyim size. Tüm bu stresi bazen de üzerindeki bit pireler yapıyor. Geçen videolarımda anlatmıştım biliyorsunuz. Kuş eğer ayak tüneyin üstünde arkadaşlar. Devamlı ayaklarını vurup bakınız araba bak. Arap mı o? Değil.
Ses çıkarıyorsa arkadaşlar gece bil ki kuşlarınız rahatsız, stresli. O da ne yapar? Eğer yarın yarışa veya antrenmana verecekseniz tüm gün, tüm gece stres yaşadığı için arkadaşlar kayıplar yaşanacaktır. Bu kuş iyi olsun kötü olsun hiçbir şey fark etmez arkadaşlar. Stressiz olması lazım kuşlar. Bu yüzden bu sandık eğitimini dediğim gibi en az 5-6 kere yapmam lazım ki hayvanlar böyle eke gibi sakin olsunlar. Artık hani kendilerini sandığın içinde güvende hissetsinler arkadaşlar. Amaç tamamen bu. Umarım yavruları çekebiliyoruzdur sevgili dostlarım. Hiç ellemiyorum. Aa, maşallah. Hava şöyle bir müsaade etse arkadaşlar. Açık olsa güzel olacak ama işte dediğim gibi Hollanda veya Avrupa her zaman böyle arkadaşlar. Yağmurlu, rutubetli. Bakınız. Şöyle tutmaya çalışıyorum gene düzgün şekilde. Bakınız 13 dakikayı doldurmuşuk gene arkadaşlar. Aa maşallah yavrular. Aferin size be. Artık tamamen toplu uçmaya başladılar arkadaşlar. Bir eke gibi. Görüyorsunuz değil mi? Maşallah. Arkadaşlar birazdan içeri çağrışta beraber olalım. Aşağı yukarı gene bir 13 dakikamız doldu. Birazdan görüşelim. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Sizlerle olmadığım bölümde inanın bana Doğan şunun arkasından gitti. Herhalde kuyruğunun yarısını aldı arkadaşlar. Şöyle kameramızı düzeltelim. Herhalde şu 36 numara olması lazım. Bakınız arkadaşlar kuşlar geliyor. Ama maalesef Doğan bakınız yarısı yok kuyruğunun. Dediğim gibi arkadaşlar burada gerçekten kuş yetiştirmek, özellikle yavru yetiştirmek çok zor arkadaşlar. Burada bütün doğan atmaca yani yırtıcı cinslerin hepsi koruma altında. Hepsi yüzüklü. Hayvanlar bayağı perişan oldu ama biraz şunlarla pırıltı vererek bu tarafa çektim arkadaşlar. Çünkü doğanın şu anda en aktif olduğu zamanlar arkadaşlar. Özellikle oyun kuşlarımı anında alıyor arkadaşlar, anında. Gel. Come on. Bakınız 2, 4, 6, 8 aşağı yukarı 9, 10 tanesi geldi. Geri kalan çatı havada. Görüyorsunuz bakın arkadaşlar. Vallahi aralarına kılıç gibi girdi arkadaşlar. Islık mıslık çaldık. Ama şunun arkasına gitti 36 numara. Ona bir bakmam lazım. Gel. Gel. Come on, come on, come on. Gel. Maşallah. Arkadaşlar bu da geldi.
Evet arkadaşlar, hepsi kümesin üstüne insin. Ondan sonra duruma vaziyete bir bakalım arkadaşlar. Görüşmek ümidiyle. Arkadaşlar bunu inanın görmenizi isterim. Aşağı yukarı bir inanın bana 20 dakika oldu arkadaşlar. Bakınız kuşların geldiği yere bakın arkadaşlar. Kuşlar acayip bastı gitti. Görüyorsunuz, bakınız gruba bakın arkadaşlar. Gel gel. Yeni yeni evin üstüne getirebildim arkadaşlar. Acayip açıldılar. Maşallah. Ama dediğim gibi biraz hem sandık stresi arkadaşlar hem de doğanın kovalaması. Bakınız buraya kadar getirebildim. Gel gel. Aferin size, gel. Çok yükseldiler. Yavaş yavaş oluyoruz inşallah. Kırmızı da gelmiş bu arada. Gerçekten çok basıp gittiler arkadaşlar. Şu aşağı yukarı burada 10 tane var. 3, 6, 8 tanesi burada. Geri kalan bayağı basıp gitti arkadaşlar. Ama dediğim gibi hem sandığın stresi hem de doğanın stresi arkadaşlar. Doğan biraz kovaladı. Gel. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Gel, gel. Gel oğlum, gel, gel, gel. Vallahi billahi her anımız panik, her anımız action arkadaşlar. Gel. Maşallah aşağı çekebildim biraz. Come on, come on, come on, come on. Maşallah bayağı gittiler. Arkadaşlar ben bunları hem çekip hem çağıramıyorum. Biraz pırıltı verip aşağı almam lazım. Aşağı yukarı bir 50 dakikadır havadalar. Şu grup özellikle çok iyi uçtu. Bu 8'e hariç. Bunların zaten 3 tanesi küçük yavru. Bu arada benim ufak yavru da ürktü kalktı arkadaşlar. O görünmüyor. En ufak olan. Bakalım durum ne gösterecek. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten bugün iyi bir macera oldu. Kuşları evin üzerine zor getirebildim arkadaşlar. Gel. Bakınız öbür grup hala uçuyor. Gel. Doğan saldırmasa hiç problem değildi arkadaşlar. Şimdi çok koruması haldeler. Bir de tüy mevsimi. O yüzden arkadaşlar gel. Kuşları aşağı çekmeye uğraşıyorum. Yoksa çıksınlar istedikleri kadar yukarı arkadaşlar. Gel gel gel. Aferin, kırmızı geldi. İyice alçalttım. Bugün gerçekten çok güzel uçtular arkadaşlar. Gel. Gel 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 gel.
Gel. Aha, ufak yavruya bakın. Bu en ufak yavru arkadaşlar. Sizin Allah'ınıza kurban maşallah. Gel, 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 gel. Gel. Come on, come on. Şöyle biraz pırıltı verelim. Aferin size maşallah. Gene bayağısı dışarıda arkadaşlar. Gel. Bakınız hala kaşınıyor hayvanlar. Bir tanesi nereden geliyor, öbürkü nereden geliyor. 3 tane daha hava var, havada var. Gel. Ufak yavru hala yok beyler. O ufak sinekli yavru vardı ya. O görünmüyor. Temin şöyle bir geçti gibi ama ha şu olabilir ha. Şşt. Gel. Neyse arkadaşlar, bu kadar indirdik. 3 tane kaldı. Gel, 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 gel. Gel, gel. Hayvanlar içeri girmek istiyor. Onlar da uçuyor arkadaşlar. Gel. Gel. Hadi 3 tane de in de. Arkadaşlar öyle. Gel. Gerçekten bugün güzel bir macera yaşadık. Bakınız. Rüzgar nasıl bastırıyor arkadaşlar. Bir tane kaldı havada. Öbür erkeklerim yok arkadaşlar, biliyorsunuz. Ekeler aralarında yok. Bugün kendi başlarında uçtular. Şşt, şuna şöyle pırıltı verelim. Bakınız maşallah. Jet gibi uçuyor. Ben bunları içeri alacağım arkadaşlar. Gelen gelir. Çünkü bayağı maşallah iyi uçtular. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Arkaya açalım arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, görüyorsunuz neler yaşıyoruz. Bugün 4 erkeksi kuşlarımızı saldık. Aha, ufak yavru ta nereye gelmiş sevgili dostlar. Bu en ufağı dostlar. Gel, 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 gel. Bakınız maşallah gel. Vallahi geldi. Cızık yavru arkadaşlar, o bile kalktı. Öteki indi mi? Vallahi havadaki değmiş. Bakınız. Gel. Gel. Aferin size be. Gel. Gel oğlum. Bakınız hiç yem atmadan hepsini içeri aldım. Biraz şöyle atacağım. Gel. Oo, Arap daha yeni geliyor sevgili dostlar. Arap da geldi. Gel. Evet arkadaşlar, bugün gerçekten macera üzerine macera yaşadık. Size gene bir 20 dakikalık video yaptık herhalde. Ama görüyorsunuz arkadaşlar neler yaşıyoruz. Ne duruma getirdik yavrularımızı. Güzel de bir video olduğunu tahmin ediyorum arkadaşlar. Ve videoma da burada bu şekilde şöyle maceralı bir şekilde son vermek istiyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, benim bildiklerim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle de videomu burada son veriyorum sevgili dostlar. Ne diyordu Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz. Oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlar.